Çetin Bey, ne için çağırdınız beni buraya?
Sen ne ahlaksız bir adamsın ya.
Şş, sakin. Bu ne Celal?
Ben emniyet amiriyim, tamam mı? Benden nasıl şüpheleniyorsun ya? Ha? Emrim altında çalışan bir polisle ortak hareket edip beni zan altında bırakıyorsun, öyle mi? O Bekir denilen gencecik çocuğu öldürecek kadar hainsen eğer. Kızımın etrafında niye dolanıyorsun? Ha? Niye evime girip çıkıyorsun? Ne yaptın? Analiz sonucunu ne yaptın? Götürdün verdin mi savcılığa? Ha?
Sonuç çıktı Ali. Al kendin bak. Şüphem boşa çıktı Ali. Külhan öldürmüş Bekir'i.
Vermedim. Sadece içimde bir şüphe vardı, onu söndürmem gerekiyordu, onu söndürdüm.
Elim kolum bağlı bekleyecek değildim. Analiz sonucunu değiştirdim. Her halükarda katil yine Külhan çıkıyor. Ne oldu sonuç? Hı? Bekir'i ben mi öldürmüşüm?
Hayır. Sizin evden çıktığım zaman arabanın üzerinde bir not vardı. Notun üzerinde de sizin isminiz yazıyordu. Ne yapsaydım? Ben de kendi şüphemin üstüne gittim ve içimi rahatlattım.
Ha, Mithat'ın oyununa geldin yani, öyle mi? Sen yakında düşmanlarına bana başka ayak oyunları da hazırlarsın. Öyle değil mi? Ha? Bak ben aile olmaya çalışıyordum, tamam mı? Aile olmaya çalışıyordum. Sen her seferinde bana kinini kustun. Her seferinde beni suçlamak için bir neden buldun. Biz nasıl aile olacağız senden? Ha? Söylesene. Nasıl olacağız?
Neredesin Ali ya? Ne işin var senin böyle bir yerde?
Aile olalım diye her şeyi unutmaya hazırdım ben. Her şeyi unutmaya hazırdım.
Baba?
Sen bana nasıl baba diyeceksin ya? Ben sana nasıl evlat diyeceğim? Defol git hayatımızdan. Hadi.
Çetin Bey bakın ileri gidiyorsunuz.
Az bile söylüyorum. Kızım yüzünden söyleyeceğim bir sürü şeyi de yutuyorum, tamam mı? Şerefsiz herif seni.
Yeter.
Ne oldu? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Öldüreceksin mi beni? Ha? Sen bunu da yaparsın zaten.
Bütün söyledikleriniz bana değil size yakışır. Çetin Bey! Çetin Bey!
Baba? Baba! Baba! Baba ne oldu? Baba, baba iyi misin? Evet. Baba tamam, tamam dur nefesini tüket.
Çetin Bey! Seher!
Aç gözünü Ali yardım et! Ali yardım et bir şey yap! Babacığım ne oldu böyle? Ali bir şey yapsana ne bakıyorsun? Baba, baba tamam, tamam iyi olacaksın. İyi olacaksın dur ambulans. Ya ambulans çağırın bir şey yapın lütfen baba benim. Baba, baba tamam ne olur.
Ondan uzak dur kızım. Ali.
Baba tamam.
Bir Ali gitti.